Pardon, bir geçebilirim.
Bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar öğretmenlik. Mersin'de 4 farklı üniversitemiz var ve 50 binden fazla da öğrencimiz var. Ama asıl lokomotif olan, en büyük öğrenci sayısını barındıran Mersin Üniversitemiz. Bu sebeple Mersin'e yurdun birçok yerinden evladımız burada eğitimini sürdürmek için geliyor. Kentin Büyükşehir Belediyesi olarak hem hemşeri gençlerimizi hem de diğer şehirlerden gelen, ülkemizin dört bir tarafından gelen sevgili evlatlarımızı, gençlerimizin, öğrencilerimizin huzurla eğitimlerini sürdürebilecekleri, yaşamlarını sürdürebilecekleri, yaşamlarını sürdürürken de bir genç olarak onların taleplerine, isteklerine, sosyal anlamda, kültürel anlamda, sportif anlamında, her anlamda, güvenlik anlamında onlara uygun bir şehirde yaşatmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şunu övünerek söyleyelim. Artık Mersin 10 numara bir öğrenci kenti. Bunu iftiharla söylüyoruz. Bunu duyduğumuz zaman da mutlu oluyoruz. Sadece ancak annenizin düşünebileceği çamaşır kafelere kadar, çamaşırhanelere kadar biz sizlerin yanındayız. Sizler bu ülkenin evladısınız. Bizler bu ülkeyi başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun mücadele arkadaşlarından devraldık bayrağı. Sizlere devredeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyoruz sevgili gençler. Bizlerle bugün beraber oldunuz. Hoş yediğimiz yemekler sizin annenizin, babanızın çalışarak devlete ödediği vergilerden bize aktarılan kaynaklar. Kesenize bereket. Bizler de yedik. Teşekkür ediyoruz. Helal hoş olsun. En kötü günümüz böyle olsun.